Esselamu Aleyküm muhterem değerli dostlar. İslami meselelerde bazen tartışma alanına çekilen önemli noktalardan birisi de Mehdi ve Deccal konusu. Bu konularda tabii durumun iktizası gereği, gerekse okulda sorulması, gerekse medya dünyasında gerekli gereksiz gündeme getirilmesi hasebiyle bu konuda elbette ki zaman içerisinde bazı başlıklarda konuyu ele aldım. Yani konu hakkında gerek Ulusal TV'deki sohbetlerimde gerekse sitemdeki yazılarımda bu konuyla ilgili geniş bilgiler almaya, bulmaya, konunun kaynaklarıyla ele almaya çalıştım. Şurada Mehdi meselesi ki Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur Külliyatı'nda kendim hazırlamış olduğum Risale-i Nur Külliyatı'ndan konularına göre Veciz Sözler adlı eserimde de burada da Risale-i Nur'da geçmiş olan Mehdi meseleleriyle ilgili olan tüm o vurucu, önemli olan noktaları ele aldım. Aynı zamanda Deccal ile ilgili olaraktan Bediüzzaman Hazretleri'nin başta 5. Şua olmak suretiyle Risale-i Nur Külliyatı'nda ele almış olduğu konuları burada genişçe tüm külliyattan, Risale-i Nur Külliyatı'ndan süzerekten bu konuları ve bunların yorumlarını hakikaten kaynaklarıyla beraber, yani delilleriyle beraber, ispatlarıyla beraber aynı şekilde hakikaten Deccal ve Süfyan meselesinin, Mehdi meselesinin İslam'ın hakikaten önemli bir meselesi ki onu da ifade edeceğim. Yani Deccal genel olaraktan küfür aleminde gelen, Süfyan ise daha ziyade İslam dünyasında gelip münafıkane nifak perdesi altında faaliyet gösteren kimsedir. Bunları böyle genel verdikten sonra özel olaraktan teker teker de ele almaya çalışacağım. Tabii bunlardan birisi de Mesih meselesi. Çünkü ahir zamandaki meseleler genelde ahir zaman meselesi kıyamet ve kıyamet alameti olduğu için bununla ilgili olaraktan Asu TV'de, Adıyaman'daki Mercan TV'de muhtelif zamanlarda yapmış olduğum, mesela kıyamet ile ilgili yapmış olduğum bir sohbet, yine ayrıyeten kıyamet alametleriyle yapmış olduğum başka bir sohbette bu konuları detaylı bir şekilde aldım. Ancak unutulmamalıdır ki hakikaten bizim İslam literatüründe, İslami kaynaklar içerisinde adına Kütüb-i Sitte diye bildiğimiz 6 tane meşhur hadis kitabı. İşte Kütüb-i Sitte'de Hz. İsa ve Mehdi ile ilgili, burada da Deccal ile ilgili hadisler sahih olaraktan mevcuttur. Yani bunda hiç şeye gerek yok. Veya İbn Sayyad adıyla geçtiği üzere hadislerde kıyamet, kıyamet öncesi fitne, kıyamet alametleri ki bunları teker teker ifade edeceğim. Burada hadiste yani şüphe ve tereddüt götürmeyecek, yani münakaşa edilmeyecek derecede işte kıyametin özellikle genel alametleri içerisinde özellikle Mehdi, Deccal, Süfyan, İbn Sayyad gibi, yani Deccal ve Mehdi zaten Kıyametin 10 tane büyük alametleri içerisinde bazılarını ele aldığımız zaman her ne kadar onu birbirini takip etse de Mehdi'yi ele aldın mı mutlaka Deccal'ı da ele almak lazım. Yani bir ringe tek kişi çıkmaz. Onun için bir ringde Deccal olduğu zaman karşısında mutlaka aynı sıklette bir rakibi olan Mehdi de olacak. Onun için Kütüb-i Sitte'ye baktığımız zaman zaten bu konuda onlarca hadis-i şerif Deccal ve Süfyan ile ilgili. Yine sahih hadislere baktığımız zaman aynı şekilde birçok bu manada hadis-i şerifleri Mesih ile ilgili, Deccal ile ilgili, bunlar ile ilgili birçok sahih hadisleri çok rahatlıkla bulabiliriz. İşte Deccal'ın ne olduğu, mesela Deccal Yahudi milletindendir. Aynı şekilde bunu Bediüzzaman Hazretleri de 5. Şua adlı eserinde ele alıyor. Yani Yahudiler içerisinde çıkacak, münafıkane nifak perdesi altında faaliyet gösterecek diye sahih hadislerde onlarca hem Mehdi hem Deccal ile ilgili ve genel olaraktan sahih hadislerde onun kim olduğu, yani Deccal'ın kim olduğu, Deccal ile ilgili hususlar, Mehdi ile ilgili hususlar zaten açıkça birçok hadislerde bu belirtilmiştir. Bu manada yoruma da gerek yok. Mesela Deccal'ın genel olaraktan özellikleriyle ilgili olaraktan mesela şu çok önemli. Hadiste 30 kadar Deccal ve Kezzap çıkacaktır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ki hadisi okuyayım. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki iki grup savaşmadıkça kıyamet kopmaz. Aralarında büyük ölümler olur. Davaları birdir. 30 taneye yakın yalancı deccallar gönderilmedikçe kıyamet kopmaz. Bunlardan her biri kendini Allah'ın Resulü zanneder. Yani onun için Mehdi'yi de Deccal'ı da, evet, ahir zamanda gelecek olan gerçek Mehdi, gerçek Deccal konusu, evet, bir şahıs olaraktan o ifade edilmiş. Mesela Mehdi olaraktan diyelim ki izaha muhtaç olmakla beraber diyelim ki adının Muhammed olduğu ifade edilirken, yani burada çok önemli bir nokta var. Burada genel olaraktan Deccal'ın buradaki hadislerdeki aynen sahih kaynaklarla, mesela Ebu Davud gibi, Müstedrek gibi burada 29 tanesini ondan ele almışım. Burada önemli olan şu. Şimdi Deccal ve Mehdiyet meselesi bir hakikat olarak Deccal ve Süfyan ile ilgili bu konuda yazılmış olan eserler, kaynaklar ve kendimin yazmış olduğum eserleri teker teker sizlere inşallah, çünkü yapılmış bir çalışma var. Ortada sağlıklı ve sahih olaraktan bir eser mevcut. Onun için Deccal ve Deccal'ın özellikleriyle ilgili, durumu ile, yapısıyla ilgili İslam alimlerin bu konuda ittifak etmiş, ehl-i sünnet bu konuda ittifak etmiş. Bu konuda hadisler, onlarca hadis bu konuda mevcut iken inkar etmek bir cehaletin, bir taassubun, bir körlükten başka bir şey değildir. Şunu yalnız ifade edeyim.
Deccal, bu şu çok önemlidir. Ahir zamanda gelecek, yani 30 kadar gelse de gerçek manada ahir zamanda gelecek olan hem Mehdi hem Deccal. Bunlar bir süreçtir. Kendi zamanlarında gelecek ancak bu bitmeyecek. Kendilerinden sonra Mehdi'nin de faaliyetleri, Deccal'ın da faaliyetleri kendisinden sonra da devam edecek. Bu bir süreç olarak devam edecek. Mesela bu manada diyelim ki Mehdiyet bir süreç olaraktan bir yandan iman hakikatları, bir yandan dinin hayata yansıması ciheti, bir yandan siyasi hayata yansıması cihetiyle bir süreç olaraktan zaman içerisinde devam edecek. Yani belli bir zamana münhasır kılmak, belli bir zamana has kılmak doğru bir şey değildir. Hatta Hindistanlı Abdülvahid adındaki bir hadis aliminin güzel bir tespiti vardı. Mesela hadis-i şerifte Efendimiz buyurur ki, İnna Allaha yeb'asu li hazil ümmeti men yüceddidu leha dinaha. Cenab-ı Hak her 100 senede bir müceddit gönderir. Akif'in de dediği gibi doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı. Her müceddit kendi asrının anlayışına hakikatları söyler ama o Abdülvahid Hindistanlı hadis aliminin ifadesine göre ahir zamanda gelecek olan Mehdi ise iki asra hitap edecek. Hem kendi bulunduğu asra hem kendisinden sonraki asra. Bu Mehdiyet için aslında böyle olduğu gibi ben buna parantez açarak şunu da ekleyebilirim. Deccaliyet de bir süreçtir. O da aynı şekilde inşallah onun kadar sürmese de ama o da onun ölümünden, Deccal'ın veya Süfyan'ın ölümünden sonra onun da faaliyetleri aynı şekilde etbaları tarafından, mensupları tarafından devam edecek veya ettirilecek. Onun için bu Mehdiyet ve Deccaliyeti sadece belli bir zamana, belli bir şahsa münhasır saymayıp bir süreç olarak kabul etmek lazım. Ama onu da söyledim. Yani Mehdiyeti temsil eden bir şahıs olacak. Deccaliyeti temsil eden bir şahıs olacak. Ancak bu bir süreç olup onların vefatıyla beraber olay kapanmış, bitmiş, artık Mehdi ve Deccal'ın dönemi bitmiş. Ondan sonra her şey mesele gül gülistan olmuş anlamına değil. Bir süreç olaraktan aynı davanın temsilcileri noktasında olay devam edecektir. Mehdilik Mehdiyet olarak, Deccallık Deccaliyet olarak, Süfyanlık Süfyaniyet olaraktan bir süreç içerisinde devam edecek. Bu kendi çalışmalarımı böylece mevcut olduğu için çok detayına girmeyeceğim, özetleyerek size bu manada bir sadece bilgi vererekten, ki bunlar tespitler.com adlı sitemde var. Mesela Bediüzzaman'ın Hazretlerinin Maidetül Kur'an adlı, ki bu hakikaten yani bir zamanlar bulunması zor bir durumdu. Hakikaten burada Bediüzzaman Hazretleri ahir zamanla alakalı olaraktan bazı hadislerin işaretlerini ve delaletlerini ele alaraktan harika bir surette ebced cifir hesabıyla bazılarına tarih düşerekten yapmıştır. Ben bunu 1996 yılında bunu kaleme almıştım. Yani önemli bir hakikat, buna bakılması lazım.
Yine demin ifade ettiğim televizyondaki sohbetlerimde yazı olarak da kıyamet alametleri ki bununla da ilgili ayrı başlı başına bir yazı kaleme aldım. Kıyamet alametleriyle ilgili burada genişçe kıyametin alametleri nedir, belirtileri nedir, işaretleri nedir? Bunlar ile ilgili birçok yazı kaleme aldım. Hatta bununla ilgili kıyamet alametlerini genel olaraktan ele almış olduğum bir video da çektim. Kıyamet ve alametleri, Ebced Cifir ve Kıyamet, Kıyamet Suresi, Kıyamet ve alametleri ne? Bununla ilgili olaraktan genişçe, detaylı bir şekilde ulaşabileceğiniz genişçe bu konuda yapmış olduğum sohbetler ve yazılar mevcuttur. Buradan da onlara yani Mehdilik, Mehdiyet ki bazılarını şimdi göstereceğim. Yine Bediüzzaman Hazretleri'nin Sırrı İnne Ateyna, kendisinin mahrem olarak ifade etmiş olduğu, yazmış olduğu bir eser ki bu da önemli çapta kıyamete bir derece ışık tutan bir hakikattır. Ayna tutan bir hakikattır. Orada bu meseleyi ele alıyor. Yine Süfyanizmin son ayak sesleri diye yazmış olduğum bir yazıda da onun için dedim, yani Süfyan İslam dünyasını temsil edecek, Deccaliyet dünyadaki yapmış olan tahribatı ifade edecek, Mehdiyet de dünya çapında bir durumu, bir hizmeti, bir gayreti, bir çabayı, yani İslami alandaki bir hizmeti deruhte etmiş olacak. Bunu mesela Bediüzzaman Hazretleri Zındıka Komitesi olarak ifade ediyor. Yani bir derece İslam dünyasını tahribe sebep olan, yani Müslümanların bir derece ayağının kaydırılmasına, tahrip edilmesine, yıkılmasına sebep olan komitenin artık bir komite olarak, bir şahsın da ötesinde bir cemiyet olarak, bir komite olarak ki buna Bediüzzaman Hazretleri Dinsizlik Komitesi, Zındıka Komitesi diye ifade etmiş oluyor. Onları o şekilde tavsif ediyor. Yine kıyametin alametlerinden Dabbe, Yecüc ve Mecüc. Mesela birçok kitaplarda Yecüc, Mecüc çeşitli şekilde tasvir edilir. Ama ilk defa Bediüzzaman Hazretleri Yecüc ve Mecüc'ü terörist olaraktan anarşi çıkartan her şey Yecüc ve Mecüc'ün kapsamı içerisine girmektedir. O halde ister memleketimizde ister dünyada nerede olursa olsun terör estiren her şey Yecüc ve Mecüc'ün kapsamı içerisine girmektedir. Deccal hakkında da yine aynı şekilde hadislere, İslam alimlerinin genel görüşlerine başvuraraktan yapmış olduğum çalışmada da Deccal, Deccal'ın özellikleri, hususiyetleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adeta bu asrımızı görüyor gibi işaret etmiştir. Kendimin ilahiyatı bitirme tezimde ahiret ahvali, ahiret yani ölümle başlayan ahiret hayatı ki bunun sonunda genel olaraktan içindekiler kısmını sonuna eklemiştim. Burada da kıyametin 10 tane büyük alameti olduğunu ele aldıktan sonra bunların neler olduğunu, bu alametlerin neler olduğunu ifade edip işte bunlar içerisinden Deccal, Mesih ve Süfyan, Mehdi, bu gibi alametlerin Yecüc ve Mecüc gibi burada da 10 tane sıralanmış. Bu gibi kıyametin bunların birer alameti olduğunu ifade sadedinde genişçe bunu daha sonra kitapta olaraktan da bastırmış idim. Mehdilik meselesi dediğim gibi, yani Mehdi zaten kelime anlamı itibarıyla hidayete sebep olandır. Hidayete doğru yola vesile olandır. Gerek Mesih olsun, gerek Mehdi olsun, ümmetin fesada gitmiş olduğu, sıkıntıya gitmiş olduğu bir zaman içerisinde gelecek. Deccal da zaten orada öyle bir fonksiyon oynayacak. Mesela Deccal'ın en büyük özelliğinden birisi sadece İslamiyet'e hedef değil. Aynı zamanda onun hedefinde aynı zamanda bütün dinler vardır. Bütün dinleri kendisine hedef alır. Bütün dinler onun hedefindedir. Yani dinler tamamen yerin dibine bassın der gibi adeta Hristiyanlıkla da mücadele eder, Yahudilikle de mücadele eder, başta İslamiyet'le mücadele eder, onları temsil eden insanlarla da bir derece mücadele eder. İşte bunlar kıyametin alametlerinde 10 tane büyük alametidir. Yüzlerce de aynı şekilde küçük alametleri vardır. Bu saymış olduğumuz bu 10 tane büyük alamet içerisinde Mehdi ve Deccal ahir zamanın dünyanın en son anında gelmiş olması ki ahir zamanla ilgili de yine o demin ifade etmiş olduğum çalışmamda da çekmiş olduğum görüntülü videomda da ifade ettim. Onunla ilgili çok geniş ve detaylı. Burada da bir rahmetlik merhum bir abimizin kendi öldürülemeyen Mehdi ile ilgili olaraktan bir hatırasını kaleme almıştım. Çok ibretlidir. Bunu da sizin okumanızı tavsiye ediyorum. Önemli olmaktadır. Evet, tabii ki Mehdilik konusunda bu konuda çokça yani yazılmış eserler, sahih kaynaklar, burada da en azından ben bunları yani uzun yıllar içerisinde ele aldığım, yazdığım, sohbet ettiğim neticeler olduğu içindir ki sizlere belki inşallah faydası olur düşüncesiyle kısa bir şekilde özetlemeye, arz etmeye çalıştım. Saygı ve sevgilerimle.